Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yine Stikmen Parti oynuyoruz. Yanımda Damla var. Damlacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Kaç liraymış lan bunlar? Oha.
Ben de anlamadım.
Damla var ya, ben hem oyun kartı alacağım. Oyun kartından.
Oyun kartı ne demek?
Oyun kartı oyunlara para yatıracağım yani.
Ha.
Bunu alayım mı? <laughs> Bunu alırsam neler alabiliriz bir bakalım.
Ben daha gri dumandayım. Gri dumanı aldım ben.
Ben hiç almıyorum, yüklemiyorum.
Ben bir de mavi dumanı almıştım, silinmiş.
Daha şimdi yükledik. Bari para. Para. Ne şaka şaka çıkalım.
Reklam yine. Brawl Stars reklamı bir de.
Şimdi bize para verecekler. Reklam yaptık. Bize para vermeli lazım.
Aa.
Para verin lan. Para.
Vermiyorlar.
Para verecekler. Bana ne kardeşim, para vermek zorundalar. Versinler vallahi. Brawl Stars bizi duyuyorsan paramızı ver. Reklamını yaptık. <laughs> dokuz aboneli reklam.
Ben kırmızı mıyım?
Evet.
Dur, basamadım. En son benim.
Arkadaşlar biraz sesimiz kötü gelebilir. O yüzden bağırarak konuşacağız.
Sonuncuyum ya. En son ben çarkı yapacağım.
La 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 la. Tamam. Bunu oynamayak, vazgeçtim.
Aynen. <laughs> Ama artık oynadım.
Uzun sürüyor ya video.
Kasıyor mu biraz?
Ha. Hızlı oyun şampiyonluk. Hıp, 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 hıp. Hadi seç hayalet.
Hmm, tok.
Eğlenceli yarışlar. Sen sen seçemedin.
Hmm.
İki tane seç. Bir tavuk bir de.
Bir tavuk, bir de <laughs> bir de.
Tamam, ben bir daha bunu. Bir daha onu oynayalım.
<laughs>
Bir daha onu oynayalım.
Hadi bu kadar. Keşke onu.
Böyle böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız ne yapacak Damla?
Hayır. Like atın.
Like atın.
Abone olun. Aa!
Ben aa Damla ölüyorum.
Aa!
Hayalet olursam ilk öldüreceğim kişi sensin ha.
Hayır.
Ben iyi bir iyi bari.
Sen mavisin değil mi? Oğlum benim önüme kaplamayın. Aa, ben kazandım.
Damla!
Oley!
Hayır!
Ben kazandım.
Niye?
Teşekkürler. Hadi.
Arkadaşlar kamera alabilirsem Damla ile vlog çekeceğiz.
Ha?
Vlog çekek mi bir gün?
O ne demek ya?
Kam yüzümüzü görecekler. Facecam.
Ha.
Çekeriz bir gün.
Tamam.
Öyle Damla ile arkadaşlar <laughs> daireden son çıkan kazanır da kazanır çekeceğiz. Kesinlikle Enes Batur'dan çalmıyoruz.
Evet, kendimiz yapıyoruz. <laughs>
Şu an inandım falan. Sırf Damla'yı düşürdüm. Düşürmeme gerek bile kalmadı. Kendisi düştü.
Aa! Abi.
Düş Damla.
Ya.
Ben, ben çok iyi bir abiyim. Aa Damla geliyor. Damla'yı düşüreceğim. Bun.
Bu ne?
Ee, ben gidiyorum ikinci noktaya. Hayır, Damla geliyor.
<laughs>
Ben burada takılacağım yani. Hayır.
Hayır ya oyunu.
<laughs> Damla küfür etme sakın.
Ya.
Küfürü kim öğretti derseniz kesinlikle abisi değil.
<laughs> Yalan atma.
Kesinlikle abisi değil arkadaşlar.
Hani diğer bölüm geçemedim ama bu bölüm geçtim. Ben kazandım.
Hayır ya. Ben de kazandım.
Oley.
Ya ben niye Damla'yı bekledim?
Ya Allah'ım ya.
Böyle git. Arkadaşlar böyle gitseydim Damla'ya geçecektim yani. Bende de bir hata var ya.
Aynen ama gitmedim. Abi hatırlıyorsun herkes izlemişti <laughs> demişti. O zaman çok komik. Tavuk.
Tavuk.
Tavuk aldım bir tane. Ya benim buton mu gitmiyor? Ay buraya mı gitsem? Tavuk yakaladım.
Ha ben yakalayamıyorum.
<laughs> İki tane yakalamış. Üç tane oldu benim.
Ha tamam benim dört.
Aldım zannettim ha.
Benim altı.
Benim dört. Ne ara altı ya? Gel buraya. Bili bili bili. Şurada durayım. Bu tavuğu da...
Yes be. Yediyim be.
Ya hayır hayır hayır.
Kazandım. Damla ne oldu? Damla'ya geçiyorum arkadaşlar.
Ya bu nasıl iş ya?
Bir puanla şimdi Damla'yı geçmem lazım değil mi? Yok eşitiz.
Aynıymışız.
Neden? Yeşil Allah rahmet eylesin yani.
Aynen.
Böyle bot olmaz olsun ya.
Aynen ya. En sevdiğim bölüm.
Damla ben göremiyorum. Damla bence benim önüme geçebilir.
<laughs>
Damla bence orada bekleme. Bu ne ya? Bu şans ne ya?
Ya.
Ya bu şans ne?
Minecraft reklamı çıktı.
Minecraft değil. Bed Wars.
Ah.
Bed Wars da değil lan. Bed Wars birleşimi bir şeyler.
Ama güzelmiş.
Var ya ben Bed Wars oynuyorum.
Aynen.
Videosunu çekmeye üşeniyorum ama.
Ama çekmiştim bir kere dinozorlu.
Evet.
Ama güzel oyunmuş. Ama neyse yeşil kazandı.
Yeşil kazandı.
Aynen de dedik.
Diyorduk kazanamıyor kazanamıyor. Kazanmaya başladı lan.
Aynen.
Kesin biz dua ettik o yüzden kazandı. Öbür türlü kazanamazdı.
Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Damla bak. Böyle geçelim şu an var ya.
Vallahi. Hayır. İtlemeyin oğlum.
Düşürün Damla'yı.
Oğlum itlemeyin lan beni.
Tamam şimdi Damla'yı düşürme zamanı. Tamam şimdi gidebilirim.
Hayır.
Damla zaten
Abi itleme ya.
efendim.
Ya benim şey buton mu gitmiyor ya?
Damla tablet bozuk olur o zaman. Değil mi bir mantıken? Ya şimdi Damla beni düşürmeye gelecek.
Allah! Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm.
Damla senin yanına geliyorum.
Gil iki.
Hayır, Damla beni geçiyor.
Hayır sen beni geçiyorsun, hayır.
Biliyorum zaten, dalga geçiyorum şu an.
Karşıdan geçebilirim zannetmiştim.
Hayır. <laughs>
<laughs> Sen kazandın ya.
Yeah.
Öyle.
Damla'dan bir puan önde olmam lazım.
Oldu bile.
Eşit eşit. Değil mi?
Ah.
Ya biz niye böyleyiz yani ya?
Aynen. Beraber ikimiz mi olacağız, kazanacağız anlamadım.
Dikkatli ol.
Aynen.
Ya çok tedirgin olduğum şey.
Ya en sevdiğim bölüm. En sevdiğim bölüm.
En sevdiğim bir tek bu var zaten bölüm olarak.
Daha açık. Ay bu çok iyi. Allah. Sarılı gel.
Bence ikimize de yetecek alan var burada.
Ah.
Damla öldü. Tamam.
Kaybettim ya.
Lan. Oh, oh, oh. Hayır.
Seni izliyorum şu an abi.
Hayır. Hayır. Aa, ben kazandım. <laughs> Şerefsizlik. Severim. Ya video ne ara yedi dakika oldu?
Ben sevmem. Hı?
Video yedi dakika oldu ha.
Aynen.
Düşünce yedi dakika çok hızlı geçiyor ya.
Aynen. Valla.
Benim de en fazla kaldırabileceği zaman on dakika. Arkadaşlar çok alan videolar çok uzun sürmeyecek. Tablet tabletten çekiyorum lan video. Terbiyeli olun lan.
Yok bilgisayardan çekelim.
Bilgisayardan çeksem zaten büyük ihtimal güzel şeyler çekerim. Oha, iki kişi eledim. Üç kişi eledim. Aa, M V P yani manyak vahşi prenses. Ben artık manyak vahşi prenses.
Ben de da yapıyorum, sen de Fortnite dansı yani.
Fortnite.
Ben de ben de bana.
P U B G videosu gelebilir.
Ben çekmeyeceğim ama P U B G oynuyorum. P U B G var bende.
Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum.
Ya ne lazım domates?
Ya tek karşıdaki şeyi aldırın bana ya.
Ya bana da.
En uzaktaki bir de.
Çıkın çıkın. Hilal abla gerçek video.
Video çekiyor. Video ya video bozuldu ya. Hayır bozulmamış.
Aynen.
Bozulmamış tövbe.
Gerçek video çekiyoruz lan şu an kayıttayız.
YouTube'a atacağız.
Aynen.
Düşüncen artık senin de sesin çıktı. Birazdan sen de videoya geliyorsun.
Girdi bile.
Mecburi. Ya
Ya niye götüremiyorum? Domates.
ya gördünüz mü ya? Sırf beni ittirdi ya.
Ya arkadaşlar bu lan çıkın.
Bu şerefsiz misin? Lan ben de nereye gidiyorum benim bu?
Hep karşıdan istiyor resmen ya.
Damla.
Kim kazan? Reklamını.
Kim kazandı? Şimdi buradan da paramızı çekiyoruz.
Kim kazan?
Burada, burada bize para vermesi lazım.
Yeşil.
Nasıl?
Üç olmuş ya.
Bot. Olsun ben de bak ben de üç oluyorum. Keşke ben de üç olsam. Damla'ya geçtim mi? Yeee, <laughs> yine Damla'ya geçtim.
Eve gidince bu video seyredeceğim abi.
Damladan yine öndeyim. Ben, ya zaten çeken kişi biziz.
Kendi yaptığım videomu.
İzlemene ne gerek var?
Aa! Ya, ya burası benim en yapamadığım yer. En benim en, benim en yaptığım yer buzlu.
Benim en yaptığım. Daha bak ben hızlıyken benim bura.
Benim buzlu.
Hem şu duvara çarpınca arkadaşlar yavaşlıyorsunuz haberiniz.
Aa, onu şimdi.
Ben hiç düşmeden geldim ha.
Aynen, bunlar beni çok düşürüyorlar. Kardeşim.
Ya sizin yüzünüzden ben point çekemedim. Ama arkadaşlar ben bir tane map yaptım. Yarım kalp diye parkur var. Bir gün Damla'yı da yükleyebilirsem, tabi yükleyebilirsem. Damla ile beraber parkur yapacağız. Ben yaptım.
Roblox'tan mı?
Hayır. Minecraft.
Ha.
Beleşe indireceğim.
Sen mi yaptın?
Evet. Beleşe indirdim A P K.
Ya ne güzel gidiyordum ya.
Herkes sıfır. Niye herkes sıfır ya? Bir tek ben dans edeyim zaten. Etmesem daha iyiydi ya. Dans etmesem daha iyiydi. Bak bir tane oyun sildim, on dakikaya vardı video.
Ana.
Aa kazandım beyler. Bu kadardı.
Sonra ben sonra yeşil mi sarı mı belli değil.
Videoyu bitirelim mi sence? Azıcık daha oynayalım değil mi?
Aynen. Yıldızımız.
Şimdi şampiyon botlar olmasın. Sadece ikimiz kapışalım. Rastgele olsun. Son elimiz.
Benim istediğim gelmedi.
Ah be. İkimizin de sevmedikleri geldi.
Oley.
Ya bu ne ya?
Aynen.
Ben bunu oynayamıyorum.
Ya ben de bu çok kaygan. Oyunun amacı bu zaten. Allah. Bismillah. Allah. Ben kazandım.
Hayır. Şimdi bu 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 reklamdan da paramızı alacağız. Bak iki kere reklam yaptık.
Ya bildiğin patates gibi yapın ha. Suda gitmek çok iyi onunla. Su oluyor ya patates.
Sen oynadın mı oyunu?
Aynen.
Damla önüne gelen her oyunu oynuyor. Lan ben niye sıfırım? Aa lan düştüm çünkü lan. Jeton sonra. Bomba alınca kırk geliyor Damla.
Aynen. Puanımız bir düşüyor. Galiba değil mi?
Ben çoğalıyor diye biliyorum.
Ben düşüyor diye biliyorum. Düşüyor düşüyor.
Almadın ki. Almadın ki söylüyorsun ona.
Ben de almayacağım. Kim yüksek?
Bakamam.
Ben baksam da anlayamıyorum o kadar <laughs> sayıyı. Ha. Nereye?
Ya teyze video çekiyoruz ama ya.
Gerçek video çekiyoruz. Kayıttayız.
Ya teyze ya sana bakarken bu sayılmaz ya.
Kazandım.
Teyzeme bakarken oldu ya.
Ayağında ben de çekiyorum.
O sayılmaz ya.
Arkadaşlar ya bu peynir illaki karşı. Böyle pizza olur. Ne? Niye bu kasıyor? Ne oluyor?
Oyundan attı.
Ya bu nasıl iş ya? Ne güzel.
Son bir tane oynuyoruz.
Ne güzel bir oyun oynatmalılar he.
Hayır, botlar olmasın. Ha ben teyzeme bakarken Damla topladı. Ben rastgele geziniyorum.
Oo, en sevdiğim.
En sevmediklerim.
Benim en sevdiklerim.
Lanet olası federaller. Kesin bu federallerin işi.
Federal kim?
Boşver. Drift balığı mısın sen ya? Drift çekiyor bana. One.
Kalp yaptım ha.
Saçma ama. Oo.
<laughs> Çok güzel öldürdüm.
Sen bayağıdır oynuyorsun değil mi bu oyunu?
Aynen. Fortnite dansı yapıyorum.
Arkadaşlar en son ben Stikmen Parti'ye...
Abim kazandı. Şimdi de ben. Hadi bakalım. İlk önce o beni, sonra ben mermimle.
Damla. Damla cücün sesi. Ne?
Başı bölümü yapsaymışız. Atacağım seni. <laughs> Abimi bir türlü atamıyorum. Hele şükür.
Yes be! Bu, bu reklamdan da paramızı çekiyoruz.
Abi video burada bitirelim bence.
Bitireceğiz arkadaşlar. Lütfen bir son verin.
Abone olmayı unutmayın.
Dur. Hayır, aboneye gerek yok.
Olsun bunlar yine de.
Ya eğlensinler yeter bizim için ya.
Aynen. Ama bence bu video
Neyse arkadaşlar. Dur lan, benim kazandığımı görün. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.